Hadi.
Ay, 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 ay.
Üf, kim baktı ya? Kim baktı?
Ozan baktığını gördüm işte, niye inkar ediyorsun ki? Resmen bütün yol boyunca göz gözeydiniz.
Ya aşkım benim gözüm senden başkasını görür mü? Ya birine benzetmişimdir, gözüm dalmıştır.
Dalmayacak Ozan. Benim gözüm dalıyor mu bir erkekle göz göze geldiğimde?
Ya amma büyüttün aşkım ya. Altı üstü bir göz teması.
Altı üstü bir göz teması falan değil işte. Resmen flört ediyordunuz.
Ya ne alakası var aşkım?
Ozan sen dinliyor musun beni?
Kim? Hayatım dalmışım.
Ozan buradayım.
Günaydın centilmenler ve lady'ler.
Günaydın.
Kızlar oturabilir. Centilmenler ayakta kalsın. Bir düşesin karşısında bir centilmen asla oturmamalı. Sizi kızımla tanıştırayım. Lady Yasmin.
Yasemin.
Lady Yasmin. Lady Yasmin artık sizin yeni sınıf arkadaşınız. Bir lady olarak büyütülmüş narin bir kızdır. Uzun yıllar İngiltere'de eğitim aldı. Onu üzeni ben de üzerim, okey?
Okey.
No woman, no cry, okey?
Okey.
Evet arkadaşlar, kimin yanı boş?
Hop hop hop, beyler, centilmen olun. Lady Yasmin nerede oturacağını kendisi seçebilir.
Yasemin.
Lady Yasmin, buyur hayatım seç, beğen, al.
Ne Ozan daldın yine? Düş düş, içine düşerden. Ben burada oturmak istiyorum. Ne?
İyi de burada Selin oturuyor.
Lady Selin, kalkınız.
Ya ama hocam.
İtiraz yok, okey? Lady Yasmin, buyurun oturunuz. İyi dersler.
Teşekkürler.
Kızım size emanet.
Hiç merak etmeyin. Kendi kızımmış gibi bakacağım.
Bu arada ben Ozan.
Evet ama biz ona kısaca Ölü Ozan da diyoruz. Hani sen İngilizmişsin ya, bilirsin belki. Ölü Ozanlar Derneği var ya.
Memnun oldum Ölü Ozan. Ben de Yasemin, Diri Yasemin.
Ben de memnun oldum Diri Yasemin.
Ay bir de iki oldular ya. İlla böyle katil olmam gerekiyor. Zeki ve güzel olmam yetmiyor herhalde. Onaylasanıza. Zeki ve güzelsin Kıvılcım. Biliyorum güzelim.
Evet arkadaşlar, hemen bir yoklama alıp derse geçelim. Evet, son 2 dakikamız çocuklar. Okuyun çocuklar. Ne bulursanız okuyun. Gazete okuyun, takvim arkasındaki yazıları okuyun. Tabii ki klasikleri de okuyun. Masalları okuyun. Ve kendinize ait gerçek ve hayal dünyalarınızı kurun. Bir dakika erken. Neyse, iyi teneffüsler çocuklar.
Merhaba Yasmin, sınıfımıza hoş geldin. Ben Erdem.
Yasmin değil Yasemin, memnun oldum.
Erdem kadar olmamışsındır. <clears throat> Bana bak canım, sana çok sinir oldum ben. Ah, çok güzel olabilirsin ama Kıvılcım'ın bölgesindesin, kendine dikkat et.
Uyardığın için sağ ol. Ama sen de kendine dikkat et. Birisi seni ciddiye alabilir.
Bak bak, kendini hem güzel hem zeki zannediyor hanımefendi. Yalnız ayağımda ek kan var, çok bir sinir oldum, dalacağım sana. Hadi gidelim biz. Ozan?
Efendim?
Efendim, güzel. Aşkıma ne oldu?
Ay, efendim aşkım.
Teneffüse çıkmayacak mıyız?
Ya ben kendimi biraz kötü hissediyorum ya.
Sen Erdem?
Aşkım ben de Ozan'ın yanında durayım. Şimdi düşer müşer bayılır bir şey olur.
Doğru, haklısın.
O bayıldı zaten çoktan. Ozan, şu anda yanımda olmak için tam 3 saniyen var, yoksa çok fena kavga edeceğiz, haberin olsun.
Görüşürüz Yasmin.
Görüşürüz Ölü Ozan.
Görüşürüz Yasmin.
Aşkım.
Soracağım Ozan ben sana.
Niye hayatım?
Ne olduğunu sen çok iyi biliyorsun.
Ha, şu ödevle ilgili konu mu?
İnanamıyorum ya.
Aşkım. Aşkım neden cevap vermiyorsun ya?
Ha, bana mı demiştin? Ha, ben Yasmin'e diyorsun sandım da.
Yasmin? Yasmin. Hatırlayamadım vallahi aşkım.
Hatırlatacağım ben sana Erdem.
Aşkım kızacağım.